Merhaba, hoş geldiniz. Power BI eğitim videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu haftaki videoda zaman analizlerinde sık kullanılan PARALLELPERIOD fonksiyonu hakkında konuşacağız. Bu videoda geçmiş yıl, geçmiş ay ve geçmiş dönem fonksiyonlarının aksine hepsini bir arada kullanabileceğimiz bir başka DAX fonksiyonundan bahsedeceğiz. Şu an Power BI masa üstündeyiz. Ekranda sizler için tasarladığım tabloyu görüyorsunuz. Tabloda yıllar ve yıllara ait toplam satışlar bulunuyor. Aynı zamanda geçmiş yıllara ait satışları da tabloda görebilirsiniz. Geçen yılın satışlarını hesapladığım ölçüye gidelim. Satışlar geçen yıl. Dikkatli bakarsanız bu ölçüde same period last year kullanmadık. Ya da aynı işlemi yapabilecek dateadd fonksiyonunu kullanmadık. Bu fonksiyonların kullanımını merak edenler ilgili videoyu açıklamalardan erişebilir. Gelin kullandığımız formülü inceleyelim. Calculate fonksiyonu ile önce toplam satışları değerlendiriyoruz. Şu anda bulunduğumuz bağlam örneğin 2015 veya 2016. Her satırda ilgili bağlam değişiyor. Toplam satışlar örneğin 2016 için 9.324.195. Fakat geçen yılın satışlarına geldiğimizde calculate fonksiyonu bağlamı değerlendiriyor. Şu anda bağlam 2016. Ancak kullandığımız previousyear formülü bir önceki yıla ait tarihlerden oluşan bir tarih aralığını döndürüyor. Calculate ilgili bağlamı iptal edip yerine previousyear ile belirtilen tarih aralığını kabul ediyor. Ve ardından toplam satışlar calculate yardımıyla hesaplanılıyor. Karşılaştırma yapabilmek için gelin diğer fonksiyonları da tabloya ekleyelim. Satışlar 2 ve aynı zamanda satışlar 3'ü ekleyelim. Evet. Formülü yıl bazında değerlendirdiğimizde previousyear formülü satışlar 2'deki kullandığım same period last year ile ve satışlar 3'te kullandığım dateadd ile aynı sonuçları veriyor. Hangi formülü ne zaman kullanmalıyız sorusu akıllara gelebilir. Bu tamamen yapmak istediğiniz senaryo ile alakalıdır diyebilirim. Hiyerarşide ayları dilimlediğimiz zaman mesela 2016 yılını dilimleyelim. Dikkatli bakarsanız diğer fonksiyonlara göre previousyear fonksiyonuyla farklı bir sonuç elde ettiğimizi görürsünüz. Previousyear formülü aylardan gelen bağlamı iptal ediyor ve yalnızca geçmiş yılın satışlarını döndürüyor. Calculate ile filtre olarak bu tarihleri dikkate alıp geçen yılın toplam satışlarını her satırda hesaplıyoruz. Bu yüzden aylar karşısında yalnızca geçmiş yılın satışlarını görüyorsunuz. Ancak same period last year veya dateadd fonksiyonları previous year'e göre daha dinamik. Aylar bazında önceki yıla ait toplam satışları hesaplıyor. İlgili bağlamı değerlendiriyor. Yalnızca ilgili bağlama ait tarih aralığını döndürüyor. Calculate mevcut bağlamı değerlendirip istenilen tarih aralığındaki hesaplamayı yapıyor. Videonun başında PARALLELPERIOD fonksiyonundan bahsettik. PARALLELPERIOD bir akıllı zaman fonksiyonudur. Bir zaman aralığı düşünün. PARALLELPERIOD ile geçmiş ya da gelecek için zaman aralığı belirtebilirsiniz. Örneğin geçen aya ait 30 günlük zaman periyodu belirleyebilirsiniz. Calculate mevcut bağlamı iptal eder ve belirlenen bu zaman aralığını dikkate alarak yeni hesaplamayı yapar.
Anahtar ölçülerde gelin yeni bir ölçü oluşturalım. Tekrar satışlar geçen yıl, bu sefer dördüncü örneği yapıyoruz. Eşittir'e tıklayalım ve bir alt satıra geçelim. Calculate fonksiyonunu çağıralım çünkü bağlamı değiştireceğiz. Yine başka bir akıllı zaman fonksiyonundan bahsettik. Toplam satışları, yani geçen yılın toplam satışlarını hesaplayacağımız için tekrardan toplam satışları referans alalım ve ifadeyi değiştirelim. Ardından parallelperiod yazalım. Fonksiyonun açıklamasına bakacak olursanız verilen tarih kümesine ve belirtilen aralığa göre paralel bir tarih dönemi döndürür. Yani aslına bakarsanız parallelperiod bir tablo döndürür. İlk parametre tarih. Tarihleri referans alan bir tarih döndürmemiz gerekiyor. Bu yüzden tarih fonksiyonunu, daha doğrusu tarih tablosunu referans vermeliyiz. Tarih tablosundaki tarih sütununu referans alarak belirttiğimiz tarih aralığına hitaben ilgili dönemi zaman aralığı şeklinde tablo formatında geri döndüreceğiz. Tarih sütununu referans aldık. İkinci parametreye geçelim. Diğer parametre ilgili zaman aralığı periyodunu belirtiyoruz. Bir yıl geriye gideceğiz. O yüzden -1 yazıyoruz. Ardından son parametreye geçelim. Son parametrede bu zaman aralığının neyi temsil ettiğini belirtmemiz gerekiyor. Bir yıl geriye gidip toplam satışları hesaplayacağız. Bu yüzden seçeneklerden yılı seçelim ve parantezi kapatalım. PARALLELPERIOD ile bir yıl geriye ait zaman aralığını döndürüyoruz. İsterseniz birkaç yıla ait zaman periyodu da belirtmek mümkün. PARALLELPERIOD ile ay veya dönem belirtebilirsiniz. PARALLELPERIOD ile zaman aralığını 0 seçerseniz mevcut yıla ait satışları hesaplamak mümkün. All except fonksiyonu yerine alternatif olarak yıl içerisindeki satışların yüzdesini hesaplamak isterseniz bu seçeneği kullanabilirsiniz. Ve Enter'a basabiliriz. Şimdi oluşturduğumuz ölçüye gidelim ve bir kez tıklayalım. Ardından sürükleyip matrise bırakalım. Dilimleyicide 2016 yılına gidelim. Dikkate bakarsanız tabloda her aya ait satışların yanında geçen yılın satışlarının tekrar ettiğini görürsünüz. PARALLELPERIOD dilimleyicide seçtiğimiz yıl özelinde bir yıl öncesine ait satışları referans alıyor. Calculate bu tarih aralığını dikkate alıp toplam satışları hesaplıyor. Gelin bir dilimleyici oluşturalım. Basıp dilimleyiciyi seçelim ve yılları referans alalım. Evet. Yılları açılan yapalım. Mesela 2016 yılını seçelim. Tabloda her yıla ait satışların yanında görüyorsunuz geçen yılın toplam satışlarını hesapladık. PARALLELPERIOD dilimleyicide seçtiğimiz yılı dikkate alarak bir önceki yıla ait satışları hesapladı ve bunu her aya ait satışların yanında tekrar ederek hesapladı. Calculate paralel periyotun döndürdüğü tarih aralığını kullanarak toplam satışları geçen yıla ait tekrar hesapladı. PARALLELPERIOD ile bundan daha fazlasını yapabilirsiniz. Zaman aralığı olarak yıl yerine ay ya da çeyrek dönemler yazabilirsiniz. Tekrardan satışlar geçen yıl fonksiyonuna geçelim.
Burada belirttiğimiz -1 yerine isterseniz 2 ya da 3 ya da 5 gibi istediğiniz zaman aralığını belirtebilirsiniz. Yıl yerine de seçeneklerden ay, dönem seçebilmek mümkün. Şimdi yıl bazında analiz yaptığımız için yılı seçelim. Herhangi bir değişiklik yapmayalım ama isterseniz dönemsel olarak da hesaplama yapabilirsiniz. Mesela son çeyreğe göre toplam satışları karşılaştırmak mümkün. Geçen döneme göre toplam satışlar ne kadar büyümüş hesap edebilirsiniz. Örneğin son 3 seçeneklerden dönemi seçersek satışlar geçen yıl 4'te bir önceki döneme satışlarına göre ilgili yılın toplam satışlarının ne olduğunu karşılaştırmak mümkün. Divide fonksiyonunu kullanarak bu hesaplamayı yapabilirsiniz. Tekrar eski haline döndürelim. PARALLELPERIOD fonksiyonunu kümülatif toplamla birlikte kullanabilirsiniz. Örneğin aylık kümüle satışları geçmiş yılın toplam satışlarına göre karşılaştırmak mümkün. Ayrıca ilgili ayın satışlarının geçmiş yılın satışlarına oranını da bulabilirsiniz. Mesela bütçe yaparken sezonsallığı dikkate almak için bu tarz hesaplamaları kullanmak mümkün. Akıllı zaman fonksiyonlarını kullanarak zaman analizleri yapmak oldukça kolay. Evet, devam edelim. Toplam satışları geçen yıla bölüp satışların yüzdesini hesaplamak mümkün. Şimdi yeni bir ölçü oluşturalım. Yüzde pay geçen yıl eşittir diyelim. Ardından divide fonksiyonunu çağıralım. Toplam satışları ilk önce çağırıyoruz. Toplam satışları geçen yılın satışlarına böleceğiz. Payda kısmında da satışlar geçen yıl 4'ü hesaplayalım. Satışlar geçen yıl 4. Paralel periyot ile hesapladığımız bir öncekiye ait satışlar. Alternatif sonuç olarak 0 yazalım ve parantezi kapatalım. Şimdi Enter'a basıp yüzde payı hesaplayabiliriz. Yüzde pay yüzde olarak biçimlendirmeyi unutmayalım. Oluşturduğumuz ölçüye gidelim ve sürükleyip bırakalım. Geçen yıla ait satışlara oranla bu yılın satışlarının yüzde kaç olduğunu hesap ettik. İsterseniz sezonsallığı hesaplamak mümkün. Örneğin buradaki görsel öğeyi kaldıralım ve yerine bir tane çizgi grafik oluşturalım. Evet. Ayları referans olarak belirtelim. Eksenlere ayları koyalım. Ve ardından da biraz önce hesapladığımız yüzde payı değerlere sürükleyip bırakalım. Bakın gördüğünüz gibi her aya ait satışların yüzdesini geçen yıla göre hesap ediyoruz. Az önce size bir ipucundan bahsetmiştim. İlgili yılın satışlarına ait yüzdeyi paralel periyotla hesaplayabilirsiniz. Örneğin yeni bir ölçü oluşturalım. Tekrardan yüzde pay diyelim. Mevcut yıl eşittir calculate toplam satış. Ardından paralel periyot fonksiyonunu tekrar çağıralım. Tarih sütununu referans alıyoruz.
Sayı aralığında 0 yazarsanız mevcut yılın satışlarını hesaplayabilirsiniz. All fonksiyonunu kullanarak bağlamı kaldırmak yerine parallel periyodu da kullanmak mümkün. Aynı hesabı all except kullanarak da yapabilirsiniz. Evet, sayı interval aralığını belirttikten sonra bu aralığın neyi ifade ettiğini belirtiyoruz. Yıl dedik ve enter'a basalım. Şimdi bakın, biraz önceki tabloya gelelim. Diğer 2'yi ve 3'ü kaldıralım. 4 kalsın. Ve yüzde payın mevcut yıl olduğunu hesaplamıştık. Fakat bunun ismini değiştirelim. Mevcut yıl yapalım. Mevcut yıl. Evet. Mevcut yıl. Sürükleyip bırakalım. Bakın 9 milyon 310 9 milyon 324 bin 195'in her satırda hesaplandığını görüyorsunuz. Şimdi buna ait ilgili yıldaki yüzdeleri hesaplayalım. Tekrardan yeni bir ölçü oluşturalım. Yüzde pay mevcut yıl. Mevcut yıl eşittir. Divide fonksiyonunu kullanıyoruz. Toplam satışları yüzde pay mevcut yıla böleceğiz. Mevcut yılın toplam satışlarını mevcut yıl. Evet. Alternatif sonuç olarak 0 yazalım ve enter'a basalım. İlgili yılın yüzde satışlarını toplam satışlar içerisinde karşılaştırdık. Şimdi yüzde pay simgesini sürükleyip sütunlara bırakalım. Öncelikle çizgi grafiği seçelim ve ardından tekrardan bu yılın satışlarının yüzde payını hesaplamış olduk. Bu tarz hesaplamaları bütçe zamanı geldiğinde gelecek yılın aylık bütçe rakamlarını karşılaştırırken yüzdesel sezonsallığı bu şekilde dikkate alarak hesaplamak mümkün. Microsoft akıllı zaman fonksiyonları sayesinde yapacağınız analizleri oldukça kolaylaştırmış diyebiliriz. Previousyear, previousmonth, previous quarter fonksiyonları paralel periyottan türetilmiş fonksiyonlar. Paralel periyot belirlediğiniz zaman aralığında hesaplama yapmayı kolaylaştırıyor. İş yerinizde bu analizleri yaparken paralel periyodu kullanabilirsiniz. Bir videonun sonuna daha geldik. Video ile ilgili sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.